Geldiniz. E, Allianz Türkiye C E O'muz e, Tolga Bey o kadar güzel özetledi ki hem inovasyon stratejimizi, e, geçen sene yaptığımız HackZone Open Insurance'ı ve e, amaçlarını e, ve şimdiki e, altı aylık hızlandırma programımızı çok güzel özetledi. Ben tekrar çok teşekkür ederim kendisine. E, bir önceki programımız tasarım ve kodlama odaklı ve A P I'larımızı açtığımız bir programdı. Ve bu programda startuplar bize yepyeni iş modelleri ürettiler. Web sitesi yazanlar, platform yazanlar olmuştu. Ee, ve e, yine onlarla da işbirliğini e, yürütebildiğimiz, devam ettirebildiğimizle devam ettirdik. E, işte e, Open Insurance mezunu olan B iki Metric'le şu anda satış tarafında bir P O C'miz devam ediyor. Ve o programda e, daha önce yetkinliklerini sigorta sektöründe kullanamayan, yani sigortayı çok iyi tanımayan ve o program sonrasında birkaç sigortada ihale alan, sigorta çözümlerine giren startuplar oldu. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bu programımızda da Allianz'ın uluslararası bir şirket olarak ve sektör lideri bir sigorta şirketi olarak bu yetkinliklerimizi biz startuplara kullandırtmak, faydalandırmak istiyoruz bu yetkinliklerimizden. Ve e, girişimlere, startuplara e, uluslararası rekabet gücü kazandırarak onların girişimlerini hızlandırmayı amaçladık bu programda ve startuplarla işbirliklerimizi arttırmayı amaçlıyoruz. E, bu programda e, çok fazla başvuru aldık. Hem yurt içinden hem yurt dışından. Tekrar çok teşekkür ederiz başvuran e, bütün girişimler için. Ve değerlendirme sürecinde de çok fazla ilave ve detaylı görüşmeler yaptık. Onları daha iyi tanıma fırsatı elde ettik. Bu bizim için çok kıymetli. Bu süreç de çok kıymetli. Çünkü biz Allianz olarak herhangi bir proje, herhangi bir işbirliği yaptığımızda hep önce bir startup'la işbirliği yapabilir miyiz? Bu gözle de değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bu programlardaki başvurular ve e, görüşmeler hep hangi konuda, hangi startup'la ne zaman görüşebiliriz, nasıl işbirliği yapabiliriz, e, havuzumuzda ve e, hafızamızda yer alıyor ve daha iyi yakından tanıyoruz. O yüzden bizim için değerlendirme ve başvuru süreci de çok önemliydi. E, bu, bu, bundan sonraki süreçte e, Tolga Bey'in de bahsettiği gibi üç temada e, startuplara çağrımızı yaptık ve beş tane girişime bu programa e, davet ettik, kabul ettik. E, beş girişimle birlikte birazdan kendilerini tanıtacaklar. E, biz bu programda nasıl işbirlikleri yapabiliriz? E, onların hem mevcut yetkinliklerini, networklerini biz nasıl birleştirebiliriz ve nasıl geliştirebiliriz, nasıl büyütebiliriz? Allianz'ın network'üyle, ihtiyaçlarıyla, müşterilerinin, business, iş ortaklarının ihtiyaçlarıyla nasıl örtüştürebiliriz ve onları nasıl ileriye taşıyabiliriz? Sürekli bunu e, detaylı olarak sorguladığımız, birlikte e, akıl yürüttüğümüzde bir program olacak.
Bu programın e, faydalarından da bahsetmek istiyorum. Yani nasıl benefitlerimiz olacak? Startup başına elli bin liralık bir P O C destek, desteğimiz olacak. E, Allianz'ın, Allianz'ı biliyorsunuz, e, sağlık, hayat emeklilik, e, oto, oto dışı, e, bireysel ve kurumsal olmak üzere her branşta faaliyet gösteren çok büyük bir şirketiz. Ve mentörlerimiz de bu faaliyet gösterdiğimiz her alandan uzmanlar. O yüzden mentörlükler, yani mentörlüğe çok önem veriyoruz. E, iki açıdan çok önem veriyoruz. Hem startupların kendilerini geliştirmesi, e, sigortayı daha iyi anlaması, o yetkinliklerini sigortada hangi alanlarda kullanabilir, nasıl P O C'ler üretebilir, onların daha iyi fikir yürütmesi açısından ve mentörlerimizin de, çalışma arkadaşlarımızın da aslında startuplarla görüşerek, onların çözümlerini de dinleyerek, akıl yürüterek yani bir ışık yakıp daha farklı işler, iş modelleri üretmelerini de sağlayacaktır. E, çift taraflı çok önemsiyoruz biz mentörlük görüşmelerini. altı aylık bir, pro- bir program olduğu için hem Allianz mentörlerine erişim hem Hackquarters'ın e, uluslararası onların rockstar diye tanımladığı mentörlere erişim imkanı sağlayacağız bu programda. E, Hackquarters, e, Hackquarters'ın desteğiyle de Amazon Cloud Solutions e, çözümlerinden e, faydalanacak, faydalanacak e, girişimler. E, Allianz'ın A P I'larından yine yararlandırmayı planlıyoruz. Yurt içi, yurt dışı network'ünden yararlandırmayı planlıyoruz. Ve e, yurt dışına açılmalarını hızlandırmayı planlıyoruz. Birlikte yapacağımız işbirlikleriyle. E, işbirliklerinin niteliklerini e, altı ay boyunca sürekli görüşüp, e, görüşme halinde olacağız zaten. Sürekli e, nasıl ileriye taşıyabiliriz, e, neler yapabiliriz, bunu sürekli sorguladığımız, e, üzerine kata kata ilerlediğimiz bir program olacak. E, bizim için de çok heyecanlı e, ve e, güzel, keyifli bir program e, başlıyor. Hepimiz çok heyecanlıyız. E, umarız çok güzel işbirlikleri, e, güzel başarı hikayeleri buradan çıkartabiliriz. Ve e, bu program sonrasında da hem işbirliklerimiz devam eder, hem startupların yurt dışına açıldığını da, e, büyük büyük yatırımlar aldığını da e, hep beraber kutlamayı ümit ediyoruz. Çok teşekkürler hepinize.